Selamun aleyküm, aleyküm selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla şükürler olsun ki karşınızdayız. Biliyorsunuz biraz sıkıntılar yaşadık. Videolarımızı editleyen, videolarımızı çeken arkadaşımızla. Kendisini yorumlarınız ikna etti. Videomuza ikna olmamız için ne yapabiliriz yani daha?
Henüz ikna olmadım. <laughs> Bunu işte bu hafta belirleyecek.
Hangi konuda? Yani ne olacak bu hafta?
Akıbetimiz belli olacak.
Ha.
<laughs>
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Yorumlarınızdan en azından bu videoluk ikna oldun ama.
Evet, bir videoyu daha hak ettik yani.
Bir videoluk, evet.
Tamam, bir videoyu daha hak ettiğimiz için bu videoyla karşınızdayız. Yorumlarımızda ben bir şeyi gördüm ama biri bizim üzerimize oynuyor olabilir. Çünkü niye biliyor musun?
Hayır ya. Niye?
Çünkü yeni üye olup olan kişiler bizim direkt mesela geliyorlar, yorum atıyorlar bizim videomuzun altına.
Ben şöyle düşünüyorum. Yorum yapabilmek için üyelik kaydı açmış olabilirler yani.
Biri tezgah mı kuruyor?
Niye tezgah kursun?
Yoksa gerçekten bizi sevdiler.
Bence sevmiş olabilirler yani. Yani burada umutsuz olması gereken kişi benim. Sen değilsin.
Evet arkadaşlar, Ebru işin her zaman maddi tarafına baktık ama biz iddaa tarafından gelecek maddiyata bakıyoruz. O YouTube üzerinden gelecek maddiyata bakıyor. Şimdi şöyle bir durum var. Hafta içindeki videolarımız, çok konuşmak istemiyorum videolarımız hakkında. Maçlar beklediğimiz gibi hiç geçmedi.
Kesiyorum, kes. <laughs> Ufuk hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Bir dakika da.
Hoş bulduk.
<laughs> Ufuk hoş geldin. Ufuk yaşlandı orada seni. <laughs>
Ama ben size ne dedim? Giriş konuşması yapacağım dedim de.
Anladım.
İnsan bir der ki Ufuk hoş geldin. Ondan sonra
Evet.
Bir dakika, tamam o zaman giriş konuşmasını değiştiriyorum.
niye?
Tamam, gir. <laughs>
Arkadaşlar yeni bir videoyla şükürler olsun ki karşınızdayız. Bu rezaleti fazla kaldıramayacağım için yanıma Ufuk'u aldım. Hafta sonu <laughs> hafta içi bu
Beraber kaldıracağız inşallah.
Ortak.
arada Ufuk hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Hafta içi biliyorsunuz bütün tahminlerimiz hemen hemen patladı gitti. Tam bir
<laughs> Rezalet.
Bu durumdan kurtulmaya geldik.
rezalet. En azından yükümü
Ufuk'u rezaletine ortak ediyorsun şu an.
ya Ufuk'u rezaletimi ortak edeceğim veya bu küfür yükümü biraz hafifleteceğim.
<laughs>
Yok ama yorumlar güzeldi yani gene de hani tamam maçlar istediğimiz gibi sonuçlanmadı ama gelen tepkiler hani şey olarak hatta biz
İkisinden biri. Yok.
Bence de. O yüzden bugün buradayız.
bile bir düşüncede kaldık hani bu.
Şimdi yok. Yorumlarda zaten arkadaşlarımız da biliyor. Bütün yorumlara cevap verdim. Kötü kötü çok yorum geldi. Haklılar da. Çünkü kuponlarımız yattı. Bunu yapacak bir şey yok. Hakaret olmadığı sürece bütün hepsine yorum yaptım zaten. Hepsine cevap verdim yorumlarımda. Aynı şekilde. Yine arkadaşlar dediğimiz gibi bu oyunda kaybetmek de var, kazanmak da var. Bu hafta sonunu rezalet bir şekilde geçirdik gerçekten. Hafta içini pardon, rezalet bir şekilde geçirdik gerçekten. Ama şöyle bir güzel tarafımız var. Bütün yatan maçları aynı kuponu toplamaya başardık.
<laughs> Evet, bu da bir başarı.
Evet, inşallah hafta sonu artık o maçlardan kendimizi sıyırıp yani hakkımızı hafta içinde kullandık.
Evet.
Hafta sonu inşallah daha rahat, daha net önümüze bakacağız.
İyi de bir analiz yaptım. Ben 1,5-2 gündür bunlarla uğraşıyorum. Keza Ufuk aynı şekilde. Yine sürpriz kuponlarımız da olacak. Değişik sistemli kuponlarımız da var bu videomuzda. Yani bayağı bir maç yorumladık. Bir arkadaşımız yorum yapmış mesela, yani banko kupon yoktur. Kardeşim bunu biz de biliyoruz. Bize göre banko. Her videoda söylüyorum. Ben başta şunu söylüyorum arkadaşlar. Bakın benim verdiğim kupona birebir oynamak zorunda değilsiniz. Ben 8-10 tane maç seçiyorum günde. Onları zaten videonun öncesinde bilerek yorumluyorum ki kuponumu beğenmezseniz oradan yorumladığım maçlardan da seçip alabilirsiniz.
Tabii kafanıza yatan olursa değişebilirsiniz. Mesela biz maça 1 ve üst diyoruz mesela, örnek verelim.
Aynen öyle.
Ama biz banko kendimize göre banko diye 1 koyduğumuz kupona siz bunu üst olarak değerlendirebilirsiniz. Biz mesela şey maçına var dedik. Var veya üst olur dedik. Biz var olarak değerlendirdik onu kupona ama maç 3-0 bitti. Yani üst bitti. Bir takım sadece 3 tane attı. Ev sahibi 3 tane attı ama var gelmedi. 3-0 bitti. Yani bunlara siz de
Biz zaten üzülüyoruz, üstümüze <laughs> gelmeyin.
Yani ben 2 gündür uyku uyuyamıyorum.
yani
Yani ama ya ben kendim kaybettiğim için değil yani. Biz yıllardır bunu oynuyoruz, kaybediyoruz, kazanıyoruz. Onda alışkınlık yani. Onda bir sıkıntı yok ama yani şimdi birilerini de oynatma, yani oynatınca onun üzüntüsü daha bir fenaymış.
o sorumluluk var, evet.
Yani o sorumluluk gerçekten bir sorumluluk.
Biz şöyle bir şey yapmıyoruz arkadaşlar sonuçta. Kimseye para karşılığında bir kupon satmıyoruz.
Tabii.
Biz
Kesinlikle öyle.
Zaten
kendi görüşlerimizi söylüyoruz. Tutar tutmaz, insanların kafasına yatar yatmaz. Bu onların takdiri.
ya şöyle bir şey olarak algılayabilirsiniz aslında bunu. Şöyle bakabiliriz olaya. Sizin belki zamanınız olmuyordur maçları incelemeye, yorumlamaya ama iddia oynuyorsunuz. Hani gidip orada kafadan sallayacağınıza biz burada analiz yapıyoruz. Bunu 2 saniye, 3 dakika, 2-3 dakika bakarsınız videolara. Orada siz de kafanıza göre oynarsınız. Yani sizin yerinize bir nevi analiz yapmış oluyoruz. Yorumluyoruz maçları. Hangisi size uyuyorsa onu alırsınız. Uymuyorsa eklemezsiniz. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Beraber üzülüyoruz, beraber seviniyoruz.
Aynen, aynen.
Aynen öyle. Biz hem burada bazı arkadaşlarımız mesela sohbetimizi çok beğenmiş. Bu daha çok hoşuma gitti benim. Yani hem sohbet ediyoruz hem maçları analiz ediyorum veya ediyoruz. Beraber kazanmaya çalışıyoruz işte. Bu ikili diyalog mevzusu benim çok hoşuma gitti. Kanalı zaten bu kuponlarda tutmazsa stand-up show'a çevireceğim.
<laughs> Yakın zaten.
Yani büyük ihtimalle öyle gözüküyor.
Önce bir at yarışı mı yapsak?
Yok.
<laughs>
<laughs>
Artık kumardan uzak durmak
İlk maçımızla başlayalım o zaman. İlk maçımız Karagümrük Galatasaray. İlk Ufuk yorumlasın.
maçına.
Sen sus. <laughs>
Ben Galatasaraylıyım ama o Fenerbahçeli. O başlasın, objektif olsun.
Ya ben olayın şimdi sonuçta biz burada para oynuyoruz.
Fenerli o yüzden.
Burada Galatasaray Fenerbahçe olayı yok ki biz Malatya maçında Osman Galatasaray olmasına rağmen Fener'e bastık şeyimizi ama maalesef o da gitti.
O da olmadı.
He. Şimdi Karagümrük Galatasaray maçında ben Karagümrük'ün ilk yarı birine yenilmeyeceğine, ilk yarı hani Galatasaray önde kapatmayacak, kapatamayacak. Ben bu maçı hatta
Kapatacak.
Ya bunu ancak bir Fenerbahçeli söyler.
<laughs> Bence de.
Bak şu maçın ilk yarı bir olacağını ancak bir tane Fenerbahçeli söyler.
şimdi söyleyeyim, maçta sonra görüşürüz Osman da.
Görüşürüz, onda hiç sıkıntı yok da.
Burada Karagümrük'ün takım olarak tecrübeli futbolculardan kurulu.
Yani bu tarz büyük takımlara oynamış, o ortamı sağlayabilecek futbolculardan kurulmuş Osman.
Ya Ufuk. Etme gözünü seveyim ya.
Bu maçta ya ben mesela sistem kuponu 1'den 0 olarak düşünüyorum. İlk yarı bir, maç sonu 0.
Galatasaray bunu yenemeyecek diyorsun Karagümrük.
Evet, aynı dünkü Milan maçı gibi olacak diye düşünüyorum. Milan maçında da aynı böyle bir mevzu yaşamıştık hatırlıyorsun.
Ben sana Milan maçında Milan en az 2 gol atsak dedim. 3 atsak dedim, hatta 2'de kaldı.
Tamam, ben de yenemeyecek.
Ben şöyle düşünüyorum bu konu hakkında ve bu maç hakkında, Karagümrük Galatasaray maçı hakkında. Yani bunu tartışmak gerçekten şu anda bu maçı çoktan geçmemiz lazım. Neden? Ben maç sonu 2 diyorum. Hatta oranı düşmeden oynayın diyorum. Erik Sabo ve Ndiaye yok. Kırmızı kart cezalısı son maçında Karagümrük'te ikisi de kırmızı kart gördü. Orta sahanın en iyi iki adamı bunlar. Sürekli ilk 11'de oynayan adamlar ve takımı alıp götüren adamlardan bu iki adam. Defansın ortasında da Zukanovic yok.
Evet, doğru.
Galiba şey çıktı. Pardon, o da sakat. O sakat.
Sakat. Hı hı.
En iyi 3 adamı yok bu takımın. Şampiyonluğa gidiyor. Güzel toparlandı. Ben bu maçın çok rahat maç sonu 2 olacağını düşünüyorum yani. Kaçırmadan oynamamız gerektiğini düşünüyorum hatta.
Dortmund.
Berlin Dortmund maçına ben 2.5 istiyorum.
Aynen, yani üst olacağı yönde şeyimiz var yani. Üst olur.
Emin misiniz?
Evet, bu maçta
Ben son kararım.
<laughs> Tamam.
bu maç üst olur.
Anderlecht.
Anderlecht.
Anderlecht maçı, Charleroi Anderlecht maçı var. Ben bu maçta da üst düşünüyorum yine.
Ben Anderlecht'in yine biliyorsun Anderlecht benim duygusal bağlarım olan bir takım. Galip geleceğine inanıyorum. En az 2 gol varsa Anderlecht bulur. Üste taşınır yani.
Ben Anderlecht'in bu maçı yenemeyeceğini düşünüyorum. Galip gelemeyeceğini düşünüyorum. Üst olacağını düşünüyorum ama.
Varşova maçı.
Legia Varşova bu maçı bilerek koydum ben. Bankocular için. Yani yüksek miktarda oynayan arkadaşlarımız için. Legia Varşova Stal Mielec'le oynuyor. Stal Mielec son sıralarda Varşova'da şampiyonla oynuyor. Çok rahat maç sonu 1 olur.
Sen Ufuk dedin mi?
Yok, bir olur. Yani onun şeyine yok. Yani oran yükseltmek isteyenler bir üst koyar. Handikap bir de yapabilir, onu değiştirebilir ama sağlamlar için Osman'ın dediği gibi bir ideal.
Bristol City.
Bristol City, Preston Bristol City maçına ben direkt karşılıklı gol var oynayıp başka hiçbir taraf bahsine girmeden direkt maç sonu ilk yarı falan girmeyin. Direkt KG var oynayıp geçin.
Sence de mi öyle?
Bence de öyle.
Münih maçı.
1860 Münih VM maçında yine KG var diyorum ben. Çok gollü bir, yani golü yönettik arkadaşlarımız ama şu sıralar dediğim gibi diğer videolarda söyledim. Gol oynamak daha mantıklı.
Sence?
Yani üstte var arasına gidip geldik zaten. En son VAR'a karar kıldık.
Tamam, Lommel maçı.
Kulüp Brugge 2 Lommel maçına da şöyle bir şeyim var. Yine bunu bankocular için seçtim bu maçı. Maç sonu 1.5 üstü. Biraz daha risk almak isteyenler 2.5 üstü de oynayabilir veya KG var da oynayabilirler.
Sence de mi öyle?
1,5 gol üstü ideal.
<laughs> Çek şuradan 1,5.
Aynen ortaya.
Arkadaşlar Cuma günkü maç tahminlerimiz bu şekildedir. Dediğim gibi bu yorumladığımız maçlar arasından siz de seçip alabilirsiniz. İlla bizim vereceğimiz kupon oynamanıza gerek yok. Ama şu anda bizim için banko, bizim için banko olan kuponumuzu paylaşıyorum. Ufuk pek inanmıyor ama Galatasaray maç sonu 2. Legia Varşova maç sonu 1. Ve Charleroi Anderlecht maçına da 2.5 üstü diyorum ben. Banko kuponumuz bu şekildedir. Oranlar açıklanmadığı için o yüzden oranı paylaşamıyorum. Ama video yetiştirebilirsek buraya koyacağız kuponumuzu. Oranları oranlı bir şekilde koymayı düşünüyoruz. İnşallah yetiştirebiliriz. İdeal bir kuponumuz var. Onda da ben Galatasaray maçını, Karagümrük Galatasaray maçını 2'den 2, ilk yarı 2, ikinci yarı 2. Bochum maçı var. Almanya 2. liginden yine biliyorsunuz Bochum'a ben güveniyorum. Hafta içi yenildiler. Ama bu kez hata yapacaklarını da düşünmüyorum. Bu ideal kupondur. Fazla yüksek oynamayan zaten. Bochum'a maç sonu 1 diyorum. Bristol City maçına da karşılıklı gol var olarak ideal kuponumuza 3 maç şeklinde koyuyorum. Ufuk, sen kuponlarımız hakkında bir şey söylemek ister misin?
İşte bir Galatasaray'la anlaşamadık. Şöyle anlaşamadık. Hani ben bu maçta Galatasaray biraz da hani kupadaki bir şey de var. Hani geç yedek kadroyla çıkıldı ama bir sıkıntı var. Çok kötü oynadı Galatasaray o maçta.
Ama orada çok eksik yani çok eksik kişilerle.
Eksik vardı, şey vardı. Bu takım içinde biraz şey yapabilir. Hani bilmiyorum, bir böyle içimdeki bir sezgi belki Fenerbahçeli'nin vermiş olduğu bir şey.
O odur, orada.
O olabilir. Onun dışındaki şeyler gayet güzel. Ben bu hafta bizim haftamız olacağına inanıyorum artık.
Ben de inanıyorum. Ben de bu kupona arkadaşlar çok güveniyorum. Cuma günü verdiğimiz bu kupona, banko kuponumuza.
Senin beğenmediğin bir şey var mı kuponda?
Galatasaray maçına işte Fenerli olduğu için Galatasaray oynamak istemiyor.
Sadece Galatasaray mı?
Yani bu net odur. Aslında o da biliyor Galatasaray'ın yeneceğini. Ama kendine yedirtemiyor onu.
Bir dahaki videoda bu maçı tekrar görüşeceğiz.
Evet, sen bir dahaki videoda konuşacaksın.
Arkadaşlar ben şöyle diyeyim. Galatasaray'ın zorlanmadan yeneceğini düşünüyorum hatta. Bak zorlanmadan.
<laughs> Osman çok iddialı konuşmasak mı?
Bak Galatasaraylı olduğum için de en iddialı sen konuştun.
<laughs> Ben sonra kötü oluyor.
Sayıda atacaktın, hala daha video çekiyorum bizi. Niye?
<laughs> Niye?
Çünkü editörümüz yok.
<laughs>
Cuma günü, Cuma, cumartesi, pazar gününü içeren bir tane sistem kuponumuz var. Bu da yani sistem 2.6'dır. Yani yüksek bir meblağ veriyor. İlk yarı maç sonucu 1'den 2'lerimiz falan var. Bu kuponun ismini ben şöyle olarak belirledim. Risk almayan viski içemez kuponu olarak. Kuponun tutarı çok fazla bir miktar değildir zaten. Dediğim gibi risk almayan viski içemez kuponuyla şimdi devam ediyoruz. Keçiören Gücü Balıkesir maçı var. Bu maça ilk yarı 1, maç sonu 1 olarak oynuyoruz. Vicenza Ascoli maçı var. İlk yarı 1, maç sonu 1 olarak yine oynuyoruz bu maçı. Opava Sparta Prag maçı var.
İlk yarı 1, maç sonu 2, yani 1'den 2 olarak oynuyoruz. Torino Bologna maçı 1 ve 3.5 üstü olarak oynuyoruz. Waalwijk PSV Eindhoven maçına da ilk yarı 1, maç sonu 2 olarak 1'den 2 olarak oynuyoruz. Ve Schalke maçını da, Schalke Almanya Bielefeld maçına da 1 ve 2.5 üstü olarak sistem 2-6 kuponumuzdur bu. Risk almayan viski içemez diyoruz arkadaşlar. Bu kuponumuzun ismini de ben böyle koymak istedim.
Güzel de oldu.
Güzel de uydu, arkadaşlarımız da beğendi. Bu tahminler, benim bir iki tane tahminim var. Diğerleri Ufuk'a aittir. Birden ikiler zaten direkt Ufuk'a aittir. Ben oynamayı sevmiyorum. Söylemiştim. Hepinize şimdiden bol şans diliyorum arkadaşlar. 18 Aralık Cuma günkü maç tahminlerimiz bu şekildedir. Dediğim gibi sistem 2-6 kuponumuz bu arada gün gündür. Yani Cuma gününde değildir ama Cuma günü başlıyor. Hepinize şimdiden bol şanslar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.